Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Eril dişil açılımı yapacağız. Videoyu açtım, geri pat diye gitti. Kartları da çekmiş bulundum. Eriller için, dişiller için bilinçaltı kartlarını çekmiştim. O sırada video kapanınca tekrar başa sardım ve kartları değiştirmek istemiyorum. Evet, hadi bakalım. Aldım kabul ettim diyen arkadaşlarıma şifa olsun. Eril dişil konuşturması yapacağız. Ne durumdasınız? Ne yapıyorsunuz? Bu erillerin enerjileri, bilinçaltı durumları. Eriller ne durumdalar? Ne düşünüyorlar? Ne yaşıyorlar? Buna bakacağız. Hop, düşen karta bakın. Düşen kart açıldı zaten, bunu alalım. Eriller için. Ve dişillerin enerji kartları şöyle koyalım. Ve dişiller için çekelim. Evet. Eril dişil durumları. Katina'dan alacağım. Katina'yı çok seviyorsunuz biliyorum. Bakalım Katina bize ne söyleyecek. Arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal'dan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz. Ortak enerji için bir tane ve ortak enerji için bir tane. Şimdi hadi bakalım. Kişisel danışmanlık isteyenler Instagram Duru_fal'dan ulaşabilirsiniz. Bütün abonelerimin aldım kabul ettiğimde yorumları mühürleyen arkadaşlarımın şifasına olsun. Beğeni atan arkadaşlarımın. Hadi bakalım dişil tarafla başlayacağız. Ama önce bir ortak enerjiye bir bakalım. Dualar var arkadaşlar ortak enerjide. Her iki tarafında ortak istediği şeyler. Belki de ortak bakın affetmek, affedilmek enerjisi yoğun. İstek bu şekilde, ortak olarak istek bu şekilde ama durum nedir? Nereye gidiyor? Ne gerekiyor? Ne gerektiriyor? Buna bakacağız. Dişillerin bilinçaltı düşüncesiyle baktığımda tsunami dedi.
Sakin görünen bir dişil enerji var. Sakin durmaya çalışan, içinde fırtınalar kopan, fırtınalar kopuyor ama sakin sakin zamanını geçirmeye çalışıyor bir beklenti içerisinde. Etrafında bir takım kıskançlıklar var dişilin. Birileri tarafından gaza geliyor, gaza getiriliyor da olabilir. Böyle bir durum var. Ama kendini köşesine çekmiş, kendi dünyasına çekilmiş, kendi dünyasında bir şeyleri şifalandırmaya çalışıyor dedi. Peki dişiller ne düşünüyorsunuz? Takıntı haline getirmiş dişiller bu durumu. Şimdi dişiller burada diyor ki arkadaşlar, hangi enerjide biliyor musunuz? Bir şeyleri öğrenmeye çalışıyorlar dişil enerjiler. Yani hani ne oluyor, ne düşünüyor, ne istiyor, o ne istiyor eril enerji için. Böyle bir merak durumu içerisindeler. Ancak burada Kalif diyor ki hiç de burunlarını yere indirmeyen bir dişil var. Tamam, bu eril tarafı biraz kafasına takmış, takıntılı bir durumda. Vazgeçmiş değil, bitirmiş değil, düşünüyor zaten. Ama çok da egolu şu ara. Ya da şu ara birazcık böyle daha dik duruyor dişil. Ve belli etmiyor dedi. Kendini gerçekten olduğundan çok farklı, çok mutlu gibi görüyor. Ve dişillerin düşüncesinde şu var eriller için. Karşı taraf evlilik düşünmüyor. Karşı taraf evlilik istemiyor. Karşı taraf evlilik beklemiyor. Ya da karşı taraf aslında yok düşüncesi içerisine girmiş dişiller. Peki dişiller duygu nedir? Düşünceler çok keskin arkadaşlar ama duygulara baktığımda evlilik beklentisiyle çıkılmış bu yola. Ya da bu şekilde yol çizilmiş ya da bu şekilde vaatler verilmiş. Şimdi dişiller diyor ki bekle dediği her konuda bir bekleme enerjisini verdi. Bekleyen kadınım ben. Bekle dediği her konuda bekleyen kadınım. Çünkü verdiği vaatlere istinaden ben bekleme enerjisindeydim diyor. Ama ne kadar dediğim gibi düşünceler sert olsa da burada dişiller şunu söylüyor arkadaşlar. Yani karşı taraf eylemde bulunacak, bir çözüm yolu bulacak. Yani biz tekrar bir karşı karşıya geleceğiz. Buna olan inancı da kalbinde tam ve hatta kendini o güne hazırlıyor. Çünkü burada diyor ki yeteri kadar yük taşıdım sırtımda. Ya bunu ben taşıdım. Bu sorumluluğu ben aldım. Bu acıyı ben çektim. Bunun hesabı da var. Bakın süpürge kartı, bunun hesabı da var. O yüzden ben o kedi buraya gelecek, gelmesini bekliyorum diyen bir dişil var. Peki olası gelecekte Şimdi arkadaşlar dişiler burada bakın kötü bir enerjiye maruz kalmışlar. Kötü bir enerji yaşamışlar ya da almışlar. Bu nazar da olabilir arkadaşlar. Ya da şurada bir takım insanların size verdiği akıllar var demiştik. Bu da etkilemiş olabilir. Şimdi burada diyor ki bir yol, bir yolculuk, bir karar verme durumu söz konusu olacak dişiller için önümüzdeki süreçte. Aynı zamanda makam, mevki, rütbe, itibar bu işlerle alakalı da yoğun bir tempoları olacak. Önümüzdeki süreçte bunlarla uğraşacaklar. Ama şu karşı taraf için, eril enerji için gelecek bekliyorum, konuşacağız bekliyorum ama aklı beş karış havada hareket ediyor. Yani beklediğim gün bir türlü gelmiyor. Ben burada tertemiz bekliyorum ama o beklediğim gün gelmiyor dediği ve kafa karışıklığını da yaşadığı bir süreçten geçiyor. Dişil enerjinin yanındaki kişiler kafasını daha çok karıştırıyor. Bu negatif enerjiyi daha çok veriyorlar bu dişil enerjiye. Duygularıyla mantığı arasında ikilemde kalmış, sıkışmış bir dişil enerji var arkadaşlar burada. Peki eriller için ne söyleyecek? Erillerin bilinçaltı durumu nedir? Evet, içine kapanmış bir eril ve hiç şaşırmadık. Kendini masum zanneden bir eril. Yani diyor ki ben masum tarafım. Ben haklı tarafım. Haksız olan sensin. Ama yine de her şeye rağmen bir çare arıyor. Bir çare arayışı içerisinde. Hani başka bir yol bulmam lazım dediği, bunu düşündüğü bir çare arayışı içerisinde olan bir eril verdi. Peki düşüncelerin nedir eril? Ne düşünüyorsun? Kesinlikle. Şimdi erilin düşüncesinde arkadaşlar, şimdi ben masumum diyor ama içten içe, dili böyle söylese de içten içe senin masumiyetinin farkında. Ve senin sevginin de farkında. Bundan dolayı gerçekten kendini çok güçlü hisseden bir eril enerji var. Senden aldığı sevgiyle beslenen bir eril enerji. Ve burada diyor ki düşüncelerde bir şeyleri dengeye oturtmaya çalışıyorum. Ve ben böyle şeyler hani dengeye oturtmaya çalışırken, bir yol bulmaya çalışırken hop bir sır ortaya çıkıyor dedi eriller. Bu nedir ya? Erillerde ikinci aklımdaki kişi açılımı yaptım az önce. Orada da bazı sırlar vardı. Erillerin hayatında, düşüncelerinde var olan sırlar ortaya çıkıyor. Ve burada düşüncelerine göre erillerin diyor ki bir yolculuk yapacağım zaten sana. Bak dişil hissediyor zaten. Bir yolculuk yapacağım. Bu yolculukta da seninle uzlaşmak için adım atacağım. Senin için adım atacağım. Ben bu yolculuğu bunun için gerçekleştireceğim diyor. Peki erillerin düşüncelerinde ne var? Vay, yıkılan kulenin üzerine güneş. Vay, güneşin üzerine Mida.
Ve kılıç kralı ağaç. Şimdi arkadaşlar erillere baktığımda bakın. Bir yıkım yaşamışsınız. Ben bu yıkımı size bağladım. Bir yıkım yaşanmış, bir geri çekilme yaşanmış. Erilin hayatında ikinci bir kişi daha olabilir. Belki eşi olabilir. Ama belki de olmayabilir. Hani kolektif için söylüyorum. Çoğunlukta sanki var. Sizinle bir yıkım yaşamış ama buna dair de aydınlık bekleyişi var. Yani bir gün olacağına inanıyorum der gibi bekleyen bir eril var. Ve burada baktığımda dost görünen ama dost olmayan birisi var hayatında. Bir karakter var. Bu karaktere istinaden güneş kartı diyor ki eril birçok şeyi netleştirecek. Kendi kalbinde de bunların farkında zaten. Bu netliği de yaşayacak. Düşünce olarak ve kalp olarak bunu düşünüyor, hissediyor. Ancak alenen yaşadığı zaman erilin sağlığıyla alakalı bir takım sıkıntılar gündeme gelebilir. Çünkü düşünmek başka, hissetmek başka, yaşamak başka. Bu dost görünen karakterlerle yaşadığı sıkıntının üzerine bir takım sağlık sorunları yaşayabilir. Çünkü öfkelenecek ve öfkeden deliye dönecek. Kılıcını çekecek bir kral var burada dedi. Peki önümüzdeki süreç ne diyor eril? Mahkeme. O kupa beşlisi. Bu zaten gelmişti. Kılıç altılısı. Arkadaşlar şimdi eril burada diyor ki bakın gerçekte bir mahkemesi olabilir. Bu ortaya çıkan sırlardan dolayı gerçekte bir mahkemesi olabilir. Ona göre, erile göre size umut vermiş, vaat vermiş, sevgi göstermiş olabilir. Sizi de sevmiş olabilir ama hayatındaki insandan, konfor alanından çıkmak istemeyen bir eril var burada. Ve burada diyor ki bu mahkeme gerçekleşecek bu sırrın ortaya çıkmasıyla kafa olarak, bilinçaltı olarak bunları kabul etmiş, bunların varlığından haberdar, duygu olarak hissediyor. Elle tutulan, gözle görülen bir şey yok. İşte bu elle tutulan, gözle görülen şeyleri yaşadığında da bir mahkemelik durumu söz konusu olacak. Erile göre dört dörtlük olan kişi ya da evlilik, erile göre böyle olan evlilik bir sırla darmadağın olacak. Ve burada diyor ki çok tehlikeli şeyler var. Erilin aklında da çok tehlikeli şeyler var. Erilin hayatında da çok tehlikeli şeyler var. Bu tehlikelerle karşı karşıya kalacak. Ve hani erile göre dört dörtlük olan ilişki var ya, işte bu ilişkinin sonunda eril bu halde. Bir yıkım yaşayacak, bir üzüntü yaşayacak olarak gözüküyor. Ve burada dedi ki zaten şu kart kendi düşmüştü. Mecburi bir konfor alanını terk ediş durumu söz konusu eriller için. Yani belki rahatından ödün vermeyen rahat bir karakter ama mecburi bir terk ediş durumu söz konusu, sabır gösterecek dedi. Ama ikisinde de sonuç vermedi. Peki ben şunu sormak istiyorum. Sevgili eriller, sabır göstereceksin. Belli ki yalnız kalacaksın. Sonuç dişile göre ne olacak? Ya da sen dişile göre ne yapacaksın?
Yeni bir yolculuk yapacağım dişile dedi. Yapabileceğim bir şey yok. Olanı olduğu gibi kabul edeceğim. Burada diyor ki arkadaşlar ayrıntılarda bulacağım cevabı. Evet, süreç sancılı geçecek ama yeni bir yolculuk yapacağını, evet üçüncü kişilere karşı aslında şöyle bir şey var. Duygu bağı yok erilde. Duygu bağı yok dedim ya, konfor alanı olabilir. Ve burada diyor ki üçüncü kişilere karşı zekice atacağım adımlardan sonra ben başarı elde edeceğim dedi. Eriller ve dişiller bu hafta biraz karışık dünyalarda. Sanki herkes kendi dünyasında bir uğraş içerisinde gibi verdi. Evet arkadaşlarım, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Aldım kabul ettim diyen arkadaşlarıma şifa olsun. Ancak eriller dişillere doğru bir yolculuk yapacakmış. En azından bunun cevabını almış bulunduk. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.